Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. De Vendenheim'in çehresinden kasvetli ve bilgili bir şey geçti. Ah, anlıyorum, dedi. Sonunda. Ve sen öyle mi buldun? Tristan uzağa baktı. Sanırım bir süreliğine, dedi. Savaş, onu ilk elden görmemiş olanlara her zaman canlandırıcı gelir. Kulağa her zaman çok asilce geliyor. Ve bunun yerine sadece kanlı. De Vendenheim'in ağzı büküldü. Bunda efendim. Hemfikiriz. Kesinlikle ilk elden gördüm ve bir daha yapmak umurumda değil. Tristan onun gergin yüzünü inceledi. Napolyon, diye tahmin etti. Sen kıtadansın. Topluyorum. Diğer yerlerin yanı sıra Alsace, dedi, sert siyah gözlerini hüzünle yumuşatarak. Ama Alsace'den hatırladığım çok az şey kaldı. O an, ortak bir anlayışla ağırlaştı ve Tristan'ın uzun zamandır hissetmediği bir dokunaklılık vardı. Keskin bir şekilde boğazını temizledi. Buraya bakın de Vendenheim. İçişleri Bakanlığı'ndaki siz arkadaşlara sorun çıkarmak niyetinde değilim. Sanırım babamı idare edebilirim. Ama sorunun bir kısmı hasta olması ya da daha doğrusu ölüyor olması. Ve görev bilincine sahip bir adam için sonun getirdiği acizlik neredeyse kaldırabileceğinden fazladır. Üzgünüm. Bilmiyordum. De Vendenheim rahatlamış görünüyordu, omuzları neredeyse belli belirsiz öne doğru yuvarlanıyordu. Pekala, devam et. Ne sormak istedin? doksan yedi. Hizmetçi elinde gümüş bir tepsiyle dönerken Tristan rahatladı. Metropolitan polisi ve ölüme tanık olan iki genç bayanla çoktan konuştum, dedi uşak tencereyi devirip yukarı kaldırırken, bardakları ustalıkla doldururken. Bana bu ölü adam hakkında ne öğrendiğini anlatırsan, yoluma devam edeceğim. De Vendenheim kupasını aldı, ardından Tristan'ın zaten bildiği şeylerin çoğunu mekanik Olarak tekrarladı. Gorski, uzun yıllardır İngiltere'de bulunan bir Rus'tu. Vostrikova'nın evlerinden birinin arka tarafındaki bir dairede yaşıyordu. Ailesi yoktu ve yaygın olarak eşcinsel olduğuna inanılıyordu. Bu da mesleği göz önüne alındığında ters bir anlam ifade ediyordu. Tristan, evet, Bay Gorski'nin genelevi hakkında biraz bilgi edinmeyi başardım, dedi. Ön kapıdan girerken görülmemeyi tercih ettikleri türden müşterileri topluyorum. Bir gülümsemenin hayaleti dudaklarına dokundu. Ayrıca babanızın müdahalesini hoş karşılayacak türden müşteriler değiller, dedi. Ev, çoğu erkeğin sır olarak saklamayı tercih edeceği türden sapkınlıklara hitap ediyor. Ne gibi, diye sordu Tristan. De Vendenheim, bir teslimiyet jesti olarak avucunu yukarı kaldırdı. Kırbaçlama, diye itiraf etti. Sodomi. Her türden esaret. Genç kızlar ve daha yakın zamanda erkeklerde. Bazı durumlarda akıl almaz gaddarlık. Tristan elbette tüm bunları biliyordu ama de Vendenheim'in bunu doğrulamasını istemişti. Yine de yüksek sesle okunduğunu duymak onun yüzünü buruşturdu. De Vendenheim omuz silkti. Diğer erkeklerin cinsel iştahlarının ahlaksızlığını yargılamak bana düşmez, dedi, istenmeyen kimse olmadığı sürece. Ancak genelevin sahibi olan hanımın, zengin müşterilerinin bıkkın damaklarını cezbetmek için ihtiyaç duyduğu her şeyi bir hevesle satın alabileceği söyleniyor. Ve bunda isteksizlik kokusu var. Tristan kahvesinden bir yudum aldı. Dün gece orayı izlerken arka şeritten iki güzel işaretsiz araba gördüm, dedi dalgın dalgın. İzlerken mi? Öfke yüzüne yansıdı. Tanrı'ya şükür, görmemişsindir. Tristan sabit bir bakış attı. Sevgili dostum, dedi sessizce, cehennemde hiç şans yok.
De Vendenheim bir an ona baktı, ardından rakibinin becerisini kabul ediyormuş gibi sıkıca başını salladı. O zaman olmadığına inanıyorum. doksan sekiz. Arabalar bir anda durdu, dedi Tristan, hikayesine devam ederek. Her iki seferde de kadınlar arka kapıdan paketlenip arabalara bindirildi. Biri pelerininin altında öne eğilmiş görünüyordu ve bir şey vardı, duruşunda bir şey vardı. Kahveyi tekrar yerine koydu ve doğrudan de Vendenheim'a baktı. Açıkçası bağlı olup olmadığını merak ettim. De Vendenheim'ın çenesi sertleşti. Bundan şüphem yok, diye mırıldandı. Korkarım. Strand'deki ölü bir adam, her şey söylenmeden ve yapılmadan önce bu iğrenç işin en küçüğü olacak. Ev sahibi hakkında ne biliyorsun? De Vendenheim alaylı görünüyordu. Adı Vostrikova, dedi sessizce. Lilia Vostrikova. Onu bulmaya çalıştım ama onun Bordeaux'taki kır evinde olduğunu iddia ediyorlar. Tristan bakışlarını de Vendenheim'a çevirdi. Babam bana Madame Vostrikova'nın bir zamanlar casus olduğunun düşünüldüğünü ve onun Rus devlet adamı Czartorski ile Londra'ya geldiğini söyledi, dedi. Evet, ama o bir Polonyalı, dedi de Vendenheim anlamlı bir şekilde. Ve şimdi Polonya'da sorunlar demleniyor ve Rusya mutlu değil. Czartorski bunun ortasında kaldı. Tristan masanın ahşap işçiliğinde alışılmadık bir düğüm görmüş ve parmak ucuyla dalgın dalgın daire çiziyordu. Avrupa'da her zaman sorun çıkıyor, dedi tarafsız bir şekilde. Hangisi bana hatırlattı, bu ölü adamın bir şekilde Londra'da Rusya ile bağlantısı olan çok az insandan birine yolunu bulması ilginç değil mi? De Vendenheim köşeli siyah kaşlarını kaldırdı. Campbell'ı mı kastediyorsun, diye mırıldandı. Elbette orada iş ortakları var ve biraz dil biliyor. Ama bu ne anlama geliyor? Tristan'ın parmağı hareketin ortasında durdu.
Aslında Lady Phaedra Northampton'u kastetmiştim. Lady Phaedra. Aslında. Tristan durmadan onu izledi. Onu tanıyor musun? Yapıyorum, dedi sertçe. Kadın bir erdem örneğidir. Ama üvey kardeşi Lord Nash Rus, değil mi? Ben, neden, evet, diye itiraf etti de Vendenheim. Kısmen. doksan dokuz. Tristan adamın tereddüt ettiğini hissedebiliyordu. Bir ya da iki yıl önce Yunan devrimcilerine silah kaçması ile ilgili Fransız skandalına Nash karışmamış mıydı, bastı. Bunun Rusya'nın dikkatini çektiğini tahmin ediyorum. Masaya bir ölüm sessizliği çöktü. Adamın yüzü cinayet gibi kararmıştı. De Vendenheim. Buz gibi bir tavırla, kiminle konuştuğunu bilmek isterim Lord Avoncliff, dedi. Bu kulüp odalarında dalga geçilecek bir konu değil. Ah, dalga geçmiyorum, dedi Tristan, sesi aynı derecede soğuktu. Bir gerçek olarak söylüyorum. Paris'te olduğunu biliyorum. Fransız yetkililerle haftalarca görüştüğünü biliyorum. Ve biliyorum, Lord de Vendenheim, bu yanlış anlaşmada büyük miktarda Yunan parası el değiştirmişti. Ve bütün bunları sana kimin söylediğini bilmek istiyorum, böylece onu işinden kurtarabilirim. De Vendenheim yumruğunu masaya vuracakmış gibi görünüyordu. Bu ciddi bir iş, seni aptal. Tristan yavaşça ona doğru eğildi. Korkarım kendinizi unuttunuz, lordum. Sesi ölümcül derecede yumuşaktı. Ve Helen Yarımadası'nın her yerinde bağlantılarım, yakın bağlantılarım olduğunu unutuyorsun. Gerçekten de oğullarının ve kardeşlerinin Yunanistan'ın çamurunda ve kanında ölmesini izledim. Kulağıma oturma odası gevezeliği fısıldayan önemsiz bir İngiliz bürokrata ihtiyacım yok.
De Vendenheim bakışlarını indirerek geri çekildi. Özür dilerim, dedi sertçe. Yine. Geçmişini unuttum. Tristan başını eğdi. De Vendenheim, rakibini yanlış değerlendirdiğini fark etti. İnsanlar bunu sıklıkla yapardı, fark etmişti. Belki de görünüşü buydu, çocuksu güzel bakışlarla lanetlenmişti. Ya da belki de melez soyu ya da hayata karşı ciddiyetten uzak tavrıydı. Sebep ne olursa olsun, Tristan'ın çoğu zaman parlak olmayan bir şey olduğu düşünülürdü ve aslında çoğu zaman tamamen aptaldı ama insanların genel olarak inandığı şekilde değildi. Esse quam videri. Onun sloganı buydu. Soruma cevap verecek misin, De Vendenheim, sakince sordu. Nasıl istersen. Adam masanın üzerinden sırıttı. Lord Nash yarı Rus, ancak hükümetle ve neredeyse hiçbir aileyle teması yok. Her ikisinin de bir ayağı mezarda olan birkaç yaşlı kuzen. İncelediğimize güvenebilirsin. Evet, Paris'e gitti ama hükümetin bir çeşit elçisi olarak. Bana inanmıyorsanız, Bay Peel'e sorabilirsiniz. Ya da belki baban. Yüz. Yalan söylüyordu. Tristan bunu hemen anladı. Ve yine de tamamen yalan değil. Tristan bir an için onu ihtiyat